채영, 채영 is coming. Wait.
Selam meleklerim, kanalıma hoş geldiniz. Abone olup like attıysanız hemen hızlıca videomuza geçelim. Size şu an Kore'de en popüler olan skandaldan bahsedeceğim. İlk defa bir skandalın doğruluğu kesin bence. Anlatmaya başlıyorum. Polis, kadın stajyerleri her hafta iç çamaşırıyla resimlerini göndermeye zorlayan bir eğlence şirketinin C E O'su hakkında soruşturma başlattı. yirmi iki Ağustos özel bir medya raporuna göre Incheon Polis Departmanı şu anda Haziran ayında yapılan bir şikayeti araştırıyor. Şikayette A adlı bir eğlence şirketinin C E O'sunun Nisan'dan Haziran'a kadar her salı kız grubu kursiyerlerinden iç çamaşırı, vücut kontrolü resimleri topladığı belirtildi. Söz konusu fotoğraflar, kursiyerler tarafından C E O'nun talebi üzerine önden, arkadan ve yandan çekilmiştir. Polis geçen ay A'nın ofisine baskın düzenledi ve şu anda onun telefonunu ve bilgisayarlarını adli olarak analiz ediyor. A, hem uluslararası hem de Koreli kursiyerlerden izin aldığını ve cinsel niyeti olmadığını iddia ediyor. Bu yaptığının daha hızlı çıkış yapmalarına yardımcı olacak yöntemlerden biri olduğunu iddia etmeye devam ediyor. Bu şirket söylenenlere göre küçük bir şirketmiş. Zaten küçük şirketlerde bu olaylar aşırı fazlaymış. Yani küçük şirket oldukları için de çok olay olmuyormuş ama bu olay baya patladı. İnşallah cezalarını bulur bu insanlık dışı davranışı yapanlar. Peki siz bu konular hakkında ne düşünüyorsunuz? Neyse meleklerim, kanalıma abone olmayı unutmayın aşklarım. Videomuz bu kadardı. Sizi çok seviyorum. İyi günler dilerim.